Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek olan Terazi Burcunda Dolunay ve Ay tutulması hakkında bilgi vereceğim size. Terazi Burcu'ndaki Dolunay, hayatınızdaki denge, uyum ve uzlaşma üzerine düşünmeniz gereken bir zamanın sinyalini veriyor. Mart ayındaki bu dolunay, bahar ekinoksundan hemen sonra yükseliyor. Elbette ki bahar ekinoksu da çok önemli enerjileri barındırıyor. Bununla alakalı da videoma göz atabilirsiniz. Bahar Seremonileri adı altında kanalımda yer alıyor. iki bin yirmi dördün bu ilk ay tutulması enerjilerini üç kat daha yoğun hissetmemizi sağlıyor. Yarı gölgeli bir tutulma olduğu için ayın sadece biraz daha sönük olacağından onu görmenin zor olabileceğini unutmayın. Bir tutulma asla tek başına gelmez. Güneş tutulması her zaman ay tutulmasından yaklaşık iki hafta önce veya sonra meydana gelir. Genellikle art arda iki tutulma olur, ancak diğer zamanlarda aynı tutulma mevsiminde üç tutulma gerçekleşmektedir. Bu sezonun ikinci tutulması ise sekiz Nisan iki bin yirmi dörtteki tam güneş tutulması olacak. Çoğu zaman hayatınızda bir denge olmadığını hissedebilirsiniz. Çok fazla taviz mi veriyorsunuz? İş yerinde, evde, kendi bedeninizde ve zihninizde uyumsuzluk yaşıyor musunuz? İşte hayatınızda denge ve uyum duygusu kazanmak, her şeyin kendiliğinden yerli yerine oturmasının bir sonucu değil midir? Aslında uyum tek başına oluşmaz, onu yaratmalısınız. Kendi sınırlamalarınızı belirlemeli. Ev yaşamınızda, iş yaşamınızda, kendi bedeninizde ve zihninizde uyum ve dengeyi geliştirmenin aktif bir katılımcısı olmalıyız. Terazi burcundaki dolunay yaptığınız ve işe yarayan şeylere ışık tutuyor. Aynı zamanda kendi içinizdeki ve çevrenizdeki enerjilerle uyumlu hale gelmeniz için neyin serbest bırakılması veya iyileştirilmesi gerektiğini de işaret ediyor. Bu dengeyi kazanmak için nerede taviz vermeniz gerektiğini de bunlar doğrultusunda karar verebileceksiniz. Ay güneşin ışığını dünyaya yansıttığı gibi gerçekliğimiz ve yaşam koşullarımızda düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı bize yansıtıyor. Bunu kabul etmek bazen zor olsa da uyumsuzluk ve dengesizlik duygumuz kendi alıştıklarımızdan, düşüncelerimizden ve davranışlarımızdan maalesef ki kaynaklanıyor. Uyuma doğru içsel geçişi yaptığımızda dış dünyamız da uyum sağlamaya başlayacaktır. Dolunay, almaya hazırlanabilmeniz için neyin serbest bırakılması gerektiğini belirleme zamanıdır. Günlük tutmak ve düşünmek için dolunay ışığı altında biraz zaman geçirmeyi unutmayın.
Terazi burcunda olacak dolunay için gerekli malzemeler, destekleyen elementler nelerdir? Terazi burcu bir hava burcudur. Element olarak hava elementini destekleyebilirsiniz. Sezonumuz tabii ki ilkbahar ortasındayız. Terazi dolunayı ilkbahar ortasında gerçekleşse de sonbaharın ortasında meydana gelen terazi yeni ayının karşısında meydana geliyor. Mum rengi olarak mavi, yeşil ve siyah kullanın. Kristaller ise terazi burcunu destekleyebilecek gül kuvars kullanın. Aşk hayatınıza uyumu, şefkati ve sevgiyi davet etmek için bu taş idealdir. Amatist taşını kullanın. Denge için size yardımcı olacaktır. Sinirleri yatıştırır ve istenmeyen olumsuz davranışları serbest bırakmanıza destek olur. Opal kullanın. Bu kristal iradenizi güçlendirir ve inançlarınızın arkasında durmanızı sağlar. Siyah turmalin bir koruma taşıdır. Kendinizi koruyun ve her zaman olumsuzluklara kendinizi kapatın. Kaplan gözü kullanın. Bu kristalde belirsizliği ortadan kaldırır ve güvenli harekete geçmenize destek olacaktır. Alternatif olarak dengenin iki yönünü temsil eden, iki zıt karışımı temsil eden bir obje barındırabilirsiniz. Ritüellerinizde kullanabileceğimiz otlar ve çaylar neler olabilir? Civan perçemi ve kalendura. Uçucu yağlar neler kullanabiliriz diye sorarsanız çam, biberiye, vanilya, fesleğen ve pelin tavsiye ediyoruz dolunay için. Hayvanlar peki nelerdir dengeyi temsil eden? Tabii ki buna göre en önemli hayvanımız kel kartal dengeyi ve uyumu temsil ediyor. Kel kartalın koyu ve açık tüyleri dengeyi temsil ederken uyum dediğimizde de dört elementle olan iletişimi gökyüzünde süzülürken hava elementiyle alakalı uyumunu görüyoruz. Nehre indiğinde suyla olan iletişimini görüyoruz. Kışın kalbindeki aktif rolüyle alakalı evimizde yanan ateşler gibi ateşle alakalı uyumunu görüyoruz ve yavrularını besleme içgüdüsüyle toprak ananın nasıl bitkileri beslediğini gördüğümüz gibi toprak elementiyle bağlantısını görüyoruz. Evet, bu dolunayda tarot kartı ile mesaj almak istiyorsak terazi burcu ile ilişkili olan tarot kartı adalettir. Adalet akretipi bir durum hakkında mantıksal olarak düşünmekle ilgilidir. Belki de çok duygusal düşünüyorsunuz ve artık bir adım geri atın. Daha objektif bir yaklaşım benimsemenin zamanı gelmiştir.
Mesajı alabilmek için destemizden rastgele iki kart daha çekiyoruz. Birini adalet kartının sağına, diğerini de soluna yerleştiriyoruz. Soldaki kart salıvermeniz gereken şey, sağdaki ise daha derin bir denge ve uyum duygusu kazanmanız için kucaklamanız gereken şeyi ifade etmektedir. Evet, denge ve uyum tabii ki bir anda oluşmaz. Bunları aktif olarak yaratmalısınız ve bu sizinle başlamaktadır. Terazi dolunayın ışığı altında. Örneğin mali durumunuzu mu düzenlemek istiyorsunuz? O zaman bütçe yazmaya biraz zaman ayırın. Paranızı serbest bırakabilir misiniz? Tasarrufları arttırırken borcunuzu azaltmak için haftada mesela elli T L bile olsa bu birikim için kenara ayırın. Örneğin zamanınızı boşa mı harcıyorsunuz? Bir program oluşturmakla başlayın ve zamanınızı nasıl harcadığınız konusunda daha dikkatli olmaya çalışın. Belki de sosyal medyada daha fazla vakit geçirmekten ziyade egzersiz ve yaratıcı uğraşlarla vakit geçirmek için yalnızca yarım saat bile kendinize ayırabilirsiniz. Dolaplarınızdaki yiyeceklere bakın. Diyetinizi dengelemek için bir veya iki abur cubur atıştırmalıkları hepsini olmasa da taze meyvelerle veya daha sağlıklı alternatiflerle değiştirin. Dolunay günlüğü oluşturun. Günlüğüne ne yazmak istiyorsun? Dolunayın ışığı altında günlük tutmak her zaman daha fazla işe yarıyor. Terazi burcundaki bu dolunayda hayatınızda neyi salıvermek istiyorsan bunu yazın. Tabii ki oraya ulaşmak için ne gibi tavizler vermen gerekiyor? Bunu da düşünün ve devam edin. Ve dolunayın enerjisine uyum sağlamak için bazı aktivitelere zaman ayırın. Stres atmanın yeni ve sürdürülebilir bir yolunu bulun. Örneğin yoga, esneme hareketleri, sezgisel danslar, meditasyonlar gibi bunları deneyin. Yeni bir kıyafet satın alın. Erkekseniz güzel bir saç tıraşı yapabilirsiniz. Bayansanız güzel bir makyaj yapın. Kendine bir spa günü ısmarla. Dengeyi davet etmek için bir rehberli denge meditasyonu yapın. Yine bunu kanalımda bulabilirsiniz. Kendin yaratıcı yönünü geliştirebilmek için bir proje başlatabilirsin, geliştirebilirsin ya da bir sanat eseri yaratabilirsin. Arkadaşların ve sevdiklerinle bağlantı kur, en yakın ilişkilerini geliştir ve onlarla birlikte eğlenceli bir şeyler yapmak için onları bugün davet et. İlham almak veya yeni bir şeyler öğrenmek için bir müze veya sanat galerisine ziyarete gidebilirsiniz.
Bu dolunayda çalışabileceğiniz çakralar kalp çakranız ve solar plexus çakranızdır. Bunları dengelemeye ve sevgiye açılmanızı ve uyumu davet etmenize yardımcı olacak ekstra kristaller de önermek istiyorum. Sarı topaz, pembe opal ve amazonit, bunlar yanınızda taşıyabilir ya da mücevher olarak takabilirsiniz. Ve son olarak bu dolunayın sakin ve dengeleyici enerjisini tam anlamıyla kucaklayarak size muazzam neşe, mutluluk ve tatmin getirmesini diliyorum. İşte bu bağlantı sayesinde hayatımızdaki nimetlere şükretmenin yeni yollarını bulmanın tam zamanı. Sevgiyle uygulayın.